Bu şekilde. Evet, bir hisse daha alalım. Gübre fabrika nasıl sizce demiş. Gübre fabrika arkadaşlar en son analizde %200 bandında olduğundan bahsetmiştik. Hatta 100 liranın altında da teminatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım gübre fabrikasına tekrar bir değişiklik var mı? Ses iyi mi şu anda? Seste problem yok değil mi? İyi değil mi şu anda? Evet, 200'ü görmüş arkadaşlar. Hatta 220'yi görmüş. 100-200 bandında söylemiştik. Bakın nasıl geldi 100 liraya. Nasıl gitti? 100 liraya gelmedi de 100, 130'dan tepki yaptı. 200'leri görmüş. Tamam. Yani direnci tekrar zorlamış. Tekrar düşüyor. Şimdi ya bu hisse operasyon görmüş bir hisse. Bir süre bundan pek bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yapacağı yükselişler tepki yükselişi olur. Yine düşebilir. Bir bakayım dolar bazında bir değişiklik var mı? Ya bunun analizi devam ediyor aslında. Bu 100 liraya da düşmemiş henüz. Yani 100 lirayı kötü yerini görmemiş bu hisse henüz. Yani dolayısıyla o 100 lira riski var. Bir bakacağım. Ya buralarda dalgalanacak görünüyor. Buralarda dalgalanacak. Düşebileceği bir tık kötü seviyesi var. Toplayıcı olursunuz bunda. Bu hissede toplayıcı olun. Önceki analiz devam ediyor. Yani düşebileceği yerleri de var. Toplayıcı olursunuz da acele etmemek de lazım yani. Bu hissenin aşağıda hala var yani. İstese %15, %30, %40 bu da kaybettirebilir diyor arkadaşlar. Yani piyasa aralığının içinde de en iyi, en ucuz yerinde değil. Bakın piyasa aralığı bu. Girmiş piyasa aralığına, giriş yapmış ama yukarılarda görüldüğü gibi. Ya gübreden çok bir şey beklemiyorum ben arkadaşlar. Gübre hala aşağıda. Çok düştü diye alırsınız, zarara girebilirsiniz. Bakın %15'i var. %30, %40 hala kaybettirebileceği seviyesi var. Yukarıda yapacağı yükseliş, endeksi iyi olursa tepki yükselişi olur. %15, %20 tepki yapabilir. Belki %30 yapar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Gübrede pek bir hareket yok. Şimdi arkadaşlar bu hisse operasyon gördüğü için ya biraz işi bitti. Yani yukarıda ne dedik? Biraz tepki yapabilir. Spekülasyona maruz kalabilir. Yani 200'leri tekrar zorlayabilir. Aşağıda hala bak burada da gözüküyor. 120 ve 100 lirası var. Yani 100 lirayla 200 lira bandında devam ediyor bu hisse.
Anladınız mı? Ya hissenin piyasa aralığı bu. Buralarda dalgalanacağım diyor. Başka bir şey yok. Alırken acele etmeyin. Düştükçe çok güzel düşerse 100 liralara yakın yerlerden. Hatta altına düşerse şu anda gözükmüyor altına düşerim demiyor ama düşerse de alınır. 100-200 bandında yoluna devam ediyor bu hisse. Şu anda başka bir şey göremedim. 100 lirayla 200 lira piyasası var. 100 liraya da düşer, 200 liraya da gider. Doğru yerden alıp doğru yerde satmak lazım. Piyasa aralığı bu. 100 lirayla 200. Diyeceksiniz ki hocam öyle piyasa aralığı mı olur? Ya hissenin şeyi o yani. Çok hisse böyle yükseldi mi bir anda gidiyor yani. Evet. 110 ile 120 diyemiyoruz yani. Hisse bir yükselişe geçti mi ikiye katlıyor. Anladınız mı? O yüzden hissenin piyasa aralığı geniş. Evet, bir hisse daha alalım. Evet, alalım bir hisse daha. Var mı? Evet. Uçacak kaçacak hisse var mı demiş. Ya tamam. Yaptın espri işte. 50 kere yapma aynı espriyi. Gülmüyoruz. Ya komik değil yani. Evet. Söyledik ya. Cevabını da verdik. Burası havaalanı değil dedik. Başka bir espri sorsan anlarım da aynı şeyi niye soruyorsun? Peki alalım bir hisse daha.